Yapılacağı işlerimizi yapalım. Yani az yapalım. Bizim 100 kere çıkmaz inşallah.
Çıkmaz çıkmaz.
İnşallah. İnşallah yavrum.
Çıkmaz.
He. Yarım yarım kaldı.
Ya, tamamlanacak onlar.
Görmezlerse kendilerine.
Eyvallah.
Bilmezlerse kendilerine.
Sen bizimle seçim çalışmalarına gelsene.
Ben yaşım geçti kara kız.
Aa.
Zaten yaşım genç olsun bilip durun ben ne edeceğimi. Yaşım kocadım. Kocadım gari.
Gel gel beraber gezeriz ya. Seni gezdiririz köyde.
İnşallah. Ramazan geldiriverim hadi ya.
Da burası çok yakınmış ya. Burası ya nereden buradan o yol buradan geçmiş diyen yok. Olsun olsun demesinler. O vaktiyle öyle oldu.
Tabii Dikmen'den 30 kilometre, buradan 7 kilometre.
Ama bizim orası 430 saat o devre çalıştırıldı. Tam başta.
Gözde, gözcü. Vallahi zaman versin. Hoş bulduk.
Kaymakam Bey geldiğinde not tutma kabiliğinden biz yaptırmıyoruz bunu ya dedi. Not tuttum.
Gözcü de vardı değil mi zamanlar? Vardı değil mi gözcü gazetesi? Vardı. Vardı, doğru.
Ormancı zor diyorsun, sen zor diyorsun, kırık kırık yap diyorsun.
Hacı abi öyle demeyelim be. Çok yoruyorsun kendini.
Buyurun ne diyelim? Evet.